Nurettin Topçu, Çağdaş Bir Devin Dünyası. Emin Işık, Dergah Yayınları. Bir gün bizim hak sevgisiyle atıldığımız merhamet cihadı elbette Hakk'ın lütfuna mazhar olacak, şimdi acımasını bilmeyen vicdanlar kendi sefaletlerine acıyacaklar. Allah'a götüren dava yolunda yürürken sabretmek gibi bir cevheri cihat tarihi kaydetmemiş olsa gerektir. Daha çok söyleyeceğiz. Dosta da düşmana da çevrileceğiz. İmansıza da, Yahudi ve masona alet olan yedi defa hacca gitmiş Müslümana da çevrileceğiz. Ruhlara da bedenlere de akıbetlerini hatırlatacağız. Bir gün mutlaka muvaffak olacağımıza, muvaffakiyetin de ruhları ve kalpleri fethetmek demek olduğuna inanıyoruz. yirminci asrın çölünde yolunu şaşırmış, yeise düşmüş kafirleri nerede ve kimin olursa olsun kurtaracağımıza inanmayanlar bizden değildir. Zira bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Nurettin Topçu.